Allah'tan servis sağlayıcı hızlı davrandı. Aramanın yapıldığı lokasyonu öyle bulabildik.
Yani Giray'ın internete bağlandığı mobil telefon hattını bulduk. Sinyal takip edebiliyoruz.
Bana bakın çocuklar. Bu dediklerinizden çok az şey anlıyorum ben. Ama gittiğimiz yerde netice alamazsak kıyameti koparırım, haberiniz olsun. Sinem sen de duydun mu?
Müdürüm, müdürüm kulağım sizde. Adresten eminiz. Selin komiserin son bulunduğu yere gidiyorsunuz.
Pekala. Sana güveniyorum. Ha, telsizin açık olsun devamlı.
Tamam müdürüm.
Biz şimdi Selin'in ölüsünü mü bulacağız orada?
Saçmalama kızım, daha hiçbir şey bilmiyoruz.
Herif psikopat. Üstelik arkası da kalabalık.
Selin o durumdan nasıl kaçabilir ki?
Gençler, bakın kızdırmayın beni. Sırf konuşmak için konuşuyorsunuz. Ne yapalım yani? Bırakalım mı aramayı? Ya ölmediyse? Ya can çekişiyorsa bir yerlerde? Ya bizim onu bulmamızı bekliyorsa? Ne yapalım yani? Keselim mi? Keselim bitsin. Bitti mi burada?
Kendinize gelin çocuklar. Ağlayacaksanız gidin evinizde ağlayın, tamam mı? Görevinizi iyi bilin. Görevimiz Selin'i kurtarmak. Anladınız mı?
Tamam.
Anlaşıldı Rıza baba.
Dikkatli girelim ha. İkiniz arkadan hadi.
Anlaşıldı.
Tamam müdürüm.
Arda.
Mesut nereye? Dur usta dur.
Usta, usta.
Koşun şunun arkasından hadi.
Ya gitti yine manyak.
İçeride kimse yok. Boşuna aramayın.
Cemal sen yine de bir bak.
Tamam müdürüm.
Abi galiba doğru yerdeyiz. Şunlara baksanıza.
Bunlar videoda gördüğümüz şeyler değil mi? Hani Selin'in boğazında.
Onlar evet. Dokunmayın sakın. Delil onlar.
Selin nerede?
Yanlarında mı götürdüler acaba?
Belki bahçeye bakmak lazım.
Ölüsünü bile bulamıyoruz. Allah belamızı versin.
Bunu bulduk. Kayıp arkadaşımıza ait fular.
Bu işimize yarar. Kokla yavrum hadi.
Biz bu halde nasıl geldik Bahar ya? Resmen ölüsünü arıyoruz Selin'in. Ölüsünü bulmayalım diye dua ediyorum. İşe yarar mı bilmiyorum ama... Kötüyüz, kötüyüm yani. Ben
Arkadaşlar çok sert vurmuyoruz, tamam mı? Bakın şöyle vuruyoruz yavaş yavaş, küçük küçük. Çok hızlı vurmayın, tamam mı? Bulursanız da zarar vermeden çıkarıyoruz, tamam mı?
Tamam komiserim. Yeni kazılmış gibi görünen bir iki yer var. Arkadaşlar orayı da kazıyorlar. İz köpeği de koku arıyor. Eğer buraya bir yere gömdüyse muhakkak bulacağız.
Toprağın altında Selin'i arıyoruz ha? Bu çok çok can sıkıcı.
Her ihtimali düşünmek zorundayız. Drone bile istedik, getiriyorlar. Tüm alanı karış karış arayacağız.
Bir yandan görgü tanıklarına da başvuruyoruz. Köye giren çıkan arabaları tespit etmeye çalışıyoruz.
Mesut nerede?
Bilmem, ben görmedim.
Ben gördüm şurada, evin orada. Tek başına duruyor.
Ben yanına bir gideyim dedim ama duramadım.
Ne durumda peki?
Berbat halde baba. Ağzını açmıyor, öyle toprağa bakıyor.
Benimki de soru. Neyse yalnız bırakalım şimdilik. Evet. Başka ne yapıyoruz?
Giray'ı aramaya başlasak iyi olacak. Yani önce evinden başlamak lazım.
Nevbahar Hanım yine oğlunu koruyacak mı acaba?
Mahkeme izni olmadan girebilir miyiz eve?
Ya bu sefer gireriz değil mi baba?
Siz ne gerekiyorsa yapın. Ben savcıyla konuşurum. Ayrıca o avukat, Nevbahar'ın avukatı.
Levent'i diyorsunuz müdürüm.
O avukat da onlar kadar kirli.
Onu da bulursanız iyi olur. Sırf Giray'dan değil, çevresinde kim varsa hepsinden hesap soracağız.